I'm a true champion.
Bugün günlerden pazar. Herkese iyi pazarlar diliyorum öncelikle. Benden çok istediğiniz bir video vardı arkadaşlar. Düşük bütçeyle nasıl beslenirim? Düşük bütçeyle bir market alışverişi videosu istediniz benden. Ben de sizler için kendi kafamda kurguladım ve güzel bir video çekmeye karar verdim. Düşündüğümde hani böyle daha uygun neresi var? Metro toptancı market arkadaşlar. Her şehirde ya da her semtte olmayabiliyor. Fakat sizler bunlara alternatif zaten ürünler satılan yerler var. Oralardan zaten temin edersiniz, edeceksiniz, ediyorsunuz da zaten. Arkadaşlar şimdi alışverişimizi yapalım. Küçük detayları sonradan sizlere alışverişten sonra vereceğim zaten. Markette görüşmek üzere. Arkadaşlar biliyorsunuz çok su içmemiz gerekiyor gün içerisinde. Su ihtiyacım ben yani sularımı buradan alıyorum. Şişe şeklinde alıyorum. 1,5 litre, altılı 1,5 litre sırma olan 6.99 7 TL. Gayet uyguna geliyor. Bir de tabii şişe içimi çok rahat oluyor. Kullanıp atıyoruz. Gayet iyi yani. Şimdi arkadaşlar protein kaynaklarından yola çıkıyoruz. Kahvaltıda yumurta tüketiyoruz biliyorsunuz. Şimdi yumurta. Şimdi düşük bütçeli olduğu için mantıken organik yumurta almamızın bir mantığı yok. Çünkü amacımıza aykırı hareket etmiş oluruz. Yumurta 3 numara beyaz yumurtalardan alacağız arkadaşlar. Buradaki fiyatlara bir bakıyorum. Bu arada burası bayağı soğuk. Yani mesela aynen gayet iyi. Metro'nun kendi markası. Bu arada Metro toptancı biliyorsunuz. Metro'nun kendi markası 30'lu büyük boy 24 lira. Gayet uygun. Günde 5 yumurtadan yola çıkarsak eğer sabah kahvaltısında haftalık ne yapıyor? 5, 7 günden 35 yumurta değil mi? 25-75. Zaten burada sayaç şeklinde fiyat artacak. Günlük 5 yumurtadan haftalık 35 yumurta yapar 7 günde. 35 tane yumurtayı bir haftalık yumurta fiyatımız yaklaşık 25, 75, 30 liraya yakın yapar. 31, 32 lira. Şimdi arkadaşlar proteinlerden yola çıktık başta. Sabah kahvaltısında yumurta yedik. Diğer öğünlerimiz için tercihen mantıken tavuk, et, balık Bunlar var. Fakat düşük bütçeli olduğu için tavuk daha mantıklı. Tavuğu herhangi bir yerden alabilirsiniz. Çünkü ortalama fiyatları 40 lira oluyor kilosu. Bazı yerlerde 30 lira oluyor. Böyle Şok'tur, BİM'dir. Oralarda 30 TL. Yani kilosunu 30 TL'den yola çıkarsak burada da Banvit var 40 lira kilosu. Yani tavuk reyonuna gitmeye gerek yok. Dediğim gibi kilosu 30 lira. Günlük 2 öğün tavuk yese ya da 3 öğün tavuk yese örnek veriyorum. 200, 400, 600 günlük yarım kilo tavuk olsun. Düz hesap. Yarım kilodan haftalık ne yapar? 3,5 kilo mu yapar? Aynen. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 3,5 kilo. 3,5 kilo da tavuk. Bu da yaklaşık 30, 60, 90, 105 TL yapar. Tamam. Günlük 500 gram tavuk. Haftalık 3,5 kilo. Haftalık toplam tavuk parası 105 TL. Tamam.
So cold like I was before. Oh, I will find a way.
Arkadaşlar şimdi yumurtalarımızı aldık. Tavuğumuzu da söyledik. Ya ben şöyle düşünüyorum. Tavuk zaten 40 lira olmuş. Pahalı. Hani 30 liraya da bulabiliriz. 30 liradan yola çıktık. Zaten 30 liraya da satılıyor bazı yerlerde. Şimdi kıymayı da ikinci alternatif olarak düşünüyorum. Yaklaşık bir öğünde günlük kıymadan gidersek kırmızı etten 50 gösterelim kıymayı. Hani çok da yağlı sayılmaz. Gayet iyi. 55 TL. Hani bunu kasaplardan alırsanız 50 TL bulursunuz bence. Ben yağsız kıyma yiyorum. Biraz daha maliyetli oluyor. Ya antrikottan çektiriyorum ya böyle biftekten falan çektiriyorum. Daha pahalıya geliyor. Neyse. 50 liradan da kıymayı sayarsak kilosu 50 TL. Günlük 150 gram yesek 150, 300, 450, 600, 750, 900. Hadi tam 7 öğün yapıyor bari. Tam haftada 1 kilo kıyma yetiyor. Günlük 150 gramdan son öğün 100 gram, 100 gram yiyebileceksiniz. O önemli bir problem yok. Günlük bir öğün kırmızı et kilosu 1 kiloya denk geliyor bir haftada. O da 50 TL arkadaşlar. Burada 56 TL ama kasaplardan 50 TL bulabilirsiniz. İndirimde gösteriyor kırmızı etiket. 36 lira. Normalde 40 lira. 43 lira hatta. 36'ya bunu bulabilirsiniz. Dediğim gibi Şok'ta, BİM'de 30 TL bulabiliyorsunuz. Ben Banvit yiyorum. Yani iyi tarım bandrolü var. Daha güveniyorum şahsen. Bu şekilde arkadaşlar. Protein ihtiyacımızı bence karşıladık. 2 öğün tavuk yeriz dedik. Yarım kilo, hatta 3 öğün bile yenebilir. Bir öğün kıyma dedik. Sabahta yumurta dedik. Gayet iyi. 4 öğün. Tavuğu 500 gram 3'e bölersen de 5 öğün yapar zaten. Protein ihtiyacımız bence tamamdır. Balığa girmiyorum arkadaşlar. Balık biraz pahalı. Yani balığı boş veriyorum.
Çünkü çupra desen 60 TL, levrek desen 60 TL, somon desen 140 TL zaten. O yüzden balığı düşük bütçeli alışverişimize yer veremiyoruz. Şimdi karbonhidratlara geçebiliriz. Karbonhidratlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an tam pirinç reyonundayız. Kahvaltıda yulaf tercih edeceğiz. Yulafı gideceğiz zaten yulaf reyonuna. Şimdi pirinç olarak aslında hiçbir fark etmiyor. Osmancıktır, Baldo'dur. Ama bu klasik Baldo'dan gidelim. Zaten kaç gram pirinç yemesi gerekiyor.
Haftalık bir sporcunun kaç gram pirinç yemesi gerekir hocam?
Şimdi arkadaşlar bu arada 5 yumurta falan dedik işte, yok 150 gram tavuk, 500 gram tavuk dedik, 150 kırmızı et dedik. Bunlar tabii ki kişiden kişiye değişiyor. Biz şu an ortalama hani sedanter demeyeyim, orta seviye bir sporcunun beslenmesi gereken şekilde söylüyorum. Hani ona kendinize göre ayarlayacaksınız. Mesela kilon hafif azdır. Tavuğu azaltırsın, kıyma, kırmızı et azaltırsın, yumurtayı azaltırsın ya da artırırsın. Bu sana kalmış bir şey. Ben ortalama bir düzeyde gidiyorum. Yani bir yerden gitmek zorundayız. Şimdi pirinç olarak baldo pirinç dedik. Uygun, fazla olanlar daha uygun olur diye düşünüyorum. Kilo aldık, yerli pirinç, Osmancık, baldo şurası. Şimdi arkadaşlar pirinç demiştik. Yaklaşık günde 300-400 gram arasında, yani 400 grama yakın pirinç tüketsek bu gayet iyi bir meblağ. Yani 70 kilo, 65 kilo, 75 kilo bir adam zaten, hatta 80 kilo yakın bu kadar yer diye tahmin ediyorum ortalama. Bu yüzden haftalık 2,5 kilo bir paket 2,5 kilo olan pirinçler 30 TL'ymiş bu arada. 2,5 kilo pirinç bize bir hafta yetecektir kesinlikle. 30 lira denk geliyor. Kilosu 11 lira, 10 küsur olabilir. Gayet iyi bir fiyat. Uygun. Arom, ballı pirinç 2,5 kilo alıyoruz. Bir hafta boyunca pirinç ihtiyacımız bize yetiyor. Şok'ta, BİM'de şu oradaki fiyatlardan da haberim var arkadaşlar. Bu video için hani bir gitmiştim, gideceğim zaman bir kontrol etmiştim. Orada da 12-12,5 civarında pirinç kilosu. Yani 30-31 liraya geliyor 2,5 kilosu yaklaşık. Siz tam hesaplarsınız. Yani gayet makul bir fiyat, uygun bir fiyat. Bu yüzden tavsiye ederim. Sabah kahvaltısında yiyeceğimiz karbonhidrat kaynağı olan yulafa gidelim. Yulaf alalım. Bakalım fiyatlar nasılmış.
Back from the rain and the storm.
Arkadaşlar ikinci karbonhidrat kaynağımız kahvaltıda yiyeceğimiz olan yulaf. Şimdi arkadaşlar herkesin bulunduğu şehirde, semtte metro toptancı yoktur. O yüzden hani bunlara alternatif üretebilirsiniz. Daha yakın fiyatlarda lif alif ürünleri olabilir. Buradaki ürünü göstereceğim şimdi sizlere. 2 kilo arkadaşlar 20 TL. Yani gayet iyi bir fiyat. Yani kilosu 10 TL, pardon yarım kilosu 10 TL'ye geliyor. Bu lif alifin 500 gramlıkları da 12, 12,5 değişiyor her yerde, 11,5 da olabilir. Yani 1,5-2 lira ortalama daha pahalı. Yani bunlardan yoksa onlardan alabilirsiniz. Ya da bazı bu BİM'de Şok'ta da kendi markaları olabiliyor yulaf. Onlar da bu fiyatlara yakındır diye tahmin ediyorum. Biz buradan yola çıkaraktan şimdi arkadaşlar yulaf günlük 100 gram diyelim. 700 gram yapar. Bu 1 kilo yaklaşık 1,5 hafta yapıyor. 700 gramdan yola çıkaraktan tamam işte 1 kilosu 20 TL ise 700 gramı kaçtır? Yani 100 gramı 2 TL yapar. 700 gram 14 TL. Yulafımız bir haftalık yulafımız 700 gram. Günlük 100 gram. Haftalık total fiyat olarak da 14 TL yapıyor. 14 TL'miz de yulafa gidiyor. Şimdi arkadaşlar başka karbonhidrat kaynağı gerek yok. Şöyle gerek yok. Hani patates belki ama şu anki zaten 300-400 pirinç ve 100 gram yulaf gayet yeterli bir sayı karbon olarak orta seviye bir sporcu için. Ama istiyorsanız hani birazcık da patates ekleyebilirsiniz. Patatesin kilosu zaten 1,5-2 TL oluyor. Evet arkadaşlar, sağlıklı yağ dedik. Üçüncü besinimiz. Şimdi sağlıklı yağda tabii ki kuru yemiş, çiğ kuru yemişler çok kaliteli. Yani besin değeri olarak gerçekten iyi. Fakat hani biraz pahalı. Siz de biliyorsunuz. Şimdi ceviz desem kilosu 100-120 lira. Biraz pahalıya denk geliyor. O yüzden hani zeytinyağı daha uygun olacağını düşünüyorum. Günlük de bir 50 gram zeytinyağı alsa sabah, çünkü sağlıklı yağ bu arada arkadaşlar sabah yumurta sarısından da alacaksınız sağlıklı yağı. Hani diğer öğünleriniz için de toplam 50 gram zeytinyağını diğer öğünlere bölersek gayet yeterli olur. Aynen. 50 gram zeytinyağından yola çıkarsak haftalık ne yapar? 50 gram, 350 gram yapar.
Bayağı gider.
500 milimlik, aynen öyle diyelim. Düz hesap. Bu 1 litre arkadaşlar 2 haftalık. 1 litre size 2 hafta gidecek. Bunun yarısını kullanacaksınız. Yani 500 milim. Yarısı ne yapıyor? 10, 16, 17 TL düz hesap. 17 TL sizin haftalık zeytinyağı masrafınız olacak. Günlük 50 gram zeytinyağı yemiş olacaksınız. Gayet iyi. Sabah da yumurta sarısı var dedik. Hani bir de istiyorsanız ekstra çiğ badem falan ekleyebilirsiniz. Hani o da bütçesi biraz daha uygun olan için mantıklı bir tercih olur. Arkadaşlar şimdi düşününce sağlıklı yağ olarak yumurta sarısı dedik. Zeytinyağı dedik 50 gram yaklaşık. Bir de arkadaşlar sabahki yulaf öğünümüzü hazırlarken fıstık ezmesi hem çok kaliteli bir sağlıklı yağ.
Mantıken bir kuru yemiş, onun ezme hali. Hem yulafımızı hazırlarken çok pratik ve çok lezzetli olacaktır. O yüzden organik satın alın. Reklam yapıyormuş gibi oldum, bir anda girdim ama daha uygun oluyor. Hem çok kaliteli %100 fıstıktan oluşuyor, çiğ fıstıktan. Fitnat'ın organik satın aldığı Fitnut fıstık ezmesini alabilirsiniz. Yaklaşık 25 TL diye hatırlıyordum. Bayağıdır kullanmıyorum. 25 lira desek 350 gram yaklaşık. O size 50 gram kullansan tam bir hafta yapıyor. 50 gram çok. 25 gram kullansan 2 hafta yapar. 25 gram da ondan kullanırsak eğer 2 hafta yapıyor. Yani 12,5 lira. 12,5 lira da fıstık ezmesi haftalık fiyat. Onu da sayacımıza ekledik. Onu orantılı olarak zeytinyağınızı, yani kişiden kişiye değişiyor. Birazcık kısarsınız, birazcık arttırırsınız. Bu kişisel bir şey. Ben ortalama gidiyorum şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi günlük bir tane de meyve eklersek beslenme rutinimize. Meyvemizi ya muzdan karşılayalım ya da bence yeşil elmadan. Ben yeşil elma yiyorum şahsen, sabah yulafa koyuyorum. Çünkü yeşil elma daha uygun. Aynen. Muza nazaran daha uygun.
And I will form a picture of my future painted.
Sabah kahvaltısı için, yulaf için bir tane meyve. Bu tercihinize göre değişebilir. Armut yersiniz, muz yersiniz. Ben elma yiyorum. Hem muzdan daha uygun. Kilosu 10 TL. 1 kilo bir hafta yeter. 10 lira da meyve ekleyelim. Şimdi çünkü bir tane elma yiyeceğiz bir günde ama işte kaç gram olduğunu bilmiyorum için tam hesap yapamayacağım. 1 kilo elma bir hafta kesin gider. 10 TL'de onun fiyatı hemen saydığımız eklensin. Sebzelere geçelim. Şimdi sebzeler. Sebze konusu da o da düz hesap ya. Onu şimdi ortalama bir şekilde gideceğiz. Bir tane kıvırcık bir hafta gider, kesin gider. Bir kıvırcık ortalama 4 lira. Aynen tam 3.40. 3.40 arkadaşlar. Kıvırcık aldık bir tane, bir hafta kesin gidiyor. Çengelköy salatalık pahalı. Pahalı abi. Heh.
Charleston biber alsak 1 kilo rahat gider bir hafta. 2 hafta bile gider. Çünkü düşünün şu 800 gram. 1 kilosu 2 hafta gider arkadaşlar. Kilosu 10 TL. Yani yarım kilo bir hafta kullanacağız. 5 TL. Charleston biberimizi de hallettik. Arkadaşlar ben şahsen kabak yiyorum. Kıymayla falan. Tavukla da gidiyor. Tavuk sote yapıp kabağı da soteleyip tavukla birlikte pişirebilirsiniz. O da yaklaşık 3-4 lira kilosu. 1 kilo bir hafta kesinlikle gider. 4 lira da ortalama kabak ekleyelim. Şurada bak ıspanak var arkadaşlar, yıkanmış. Düşünün şu 1 kilo. 1 kilo mu? 1 kilodan fazla gibi duruyor. 1 kilo olabilir. 1 ya da 2 kilo. Gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. 6 lira. 2 hafta gider bu. 3 lira da ıspanağı yazalım. 1 kilo ıspanak 3 lira. Süper. Bir de salatalık kaldı. Salatalık da güzel bir yeşillik. Salatalık da yaklaşık bir haftalık ne kadar gider? Günde 2-3 tane yesen. Haftalık 10 lirada ya da 10 lira aynen. 10 lirada salatalığa diyelim. Sayacımıza eklensin. Düz hesap. Çünkü şimdi tam sayı veremiyorsun. Salatalığı da ekledikten sonra son olarak domates de ekleyelim. Bir tane de kırmızı sokalım. 5 lira arkadaşlar. 1 kilo da domates ekleyelim. 1 kilo gayet iyi. Günlük bir tane domates denk gelir. Orta boy. 1 kilo da domates 5 lira da o. O da eklensin. Sebzelik işimiz bence yeterli. Düşünüyorum arkadaşlar gayet iyi. Hatta inşallah böyle hani abi bu düşük bütçeli mi ya demezsiniz. Hani ortalama bir beslenme gibi oldu. Ortalama bir sporcu beslenmesi gibi oldu. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yeşilliği günde 2 öğün yersin. Buradan kısarsın. Pirinci biraz daha az yersin. Zayıftırsın. Definasyondadırsın. Yulafı biraz daha azaltırsın. Bunlar kişiden kişiye değişir. O yüzden bu fiyat düşer. Kimisine göre artabilir. Ben piyasadaki işte düşük ürünleri göstermeye çalışıyorum. Düşük bir beslenme planı çıkarmaya çalışıyorum. Maalesef ülkemin şartlarında çok pahalı. Örnek veriyorum ne kadar tuttu diyelim. Şu an olaydan bağımsız. Şu an çünkü fiyatı bilmiyorum. Hesaplamadım. Diyelim ki aylık 2000 lira ya da 1500 lira bir insan masraf yaptı. Örnek veriyorum. Düşük, düşük bütçeyle oldu yani. Düşük alışveriş yapınca o kadar tutuyor. Bir de somona falan girdiği zaman zaten yükseliyor. 3000 lira 4000 lirayı buluyor. Düşünün yani 1500 TL dedik. 1500 dolara düşünün. Birim olarak gidiyoruz. Çünkü burada 1500 kazan, orada da 1500 kazanıyor. Burada Türk lirası kazanıyorsa orada dolar kazanıyor. 1500 dolara adam kendi ülkesinde bırakın sporcu beslenmesini yani 3 tane sporcu beslenir 1500 dolara. Şimdi 500 dolara bir alışveriş yaparsın.
Somonun yarım kilosu 3 dolar, 4 dolar. Et 8 dolar, 9 dolar kilosu. Burada 10 lira, 100 lira. Bonfile mesela. Orada bonfile 9 dolar. Yapacak bir şey yok. Yani düşük bütçede bu şekilde arkadaşlar. Bir eksik bir şey kaldığını düşünmüyorum. Gayet iyi. Her şeyi ekledik. Evde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir şey unuttuğumu düşünmüyorum. Eğer unuttuysam da zaten video sonunda kendim eklerim. Evde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, eve geldik. Alışverişimizi yaptık. Şimdi birkaç bir şey açıklamak, yani söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi alışverişimizi siz de gördünüz zaten. 301 TL tuttu. Şimdi 301 TL haftalık dedik. Aylık ne yapar? 300, 600, 900, 1200 TL. Şimdi proteinlerden bir gidelim. Ne demiştik? Yumurta, tavuk ve et. 5 yumurta dedim. 500 gram tavuk dedim ve 150 gram et dedim. Şimdi arkadaşlar gayet yüksek bir protein oranı bu. Yani şöyle söyleyeyim. Daha düşük, yani çoğu kişinin daha düşük yediğini düşünüyorum. Daha fazla yiyen de var tabii ki. 100 kilo bir bodyciyseniz tabii ki de daha fazla yiyorsunuzdur. Dediğim gibi kişiden kişiye değişecektir bu fiyat. O yüzden mesela pirince gelecek olursak ve yulafa gelecek olursak sabah 100 gram yulaf ve gün içerisinde 350-352 gram yaklaşık hesapladım, 2,5 kilo almıştık 7 güne bölünce. Gayet yüksek bir meblağ. 450 gram yaklaşık karbonhidrat yapıyor günlük. İşte bu da dediğim gibi daha düşük yiyenler çoktur. O yüzden fiyat kesinlikle daha düşecektir. Bir de sebze kısmı, yani sebzeler de, çünkü her öğünde sebze yemeyi çok tavsiye etmiyorum şahsen. Şu tabak tabak sebze yemek bence mantıksız. Çünkü hani tabii ki yeşillik lif kaynağı gerekli vitamin mineral açısından ama sürekli yediğimiz zaman da hani hazımsızlık yapabilir. Çok gereksiz. Çok fazlası zararlı. Zaten her şeyin fazlası zararlı ama her öğünde yeşillik yemeye gerek yok. Mesela sabah yulaf yiyorsan aşırı lifli bir besin. Yeşillik yemesen de olur. Neyse, yeşilliği de biraz kısabilirsiniz. Elmayı da uygun alabilirsiniz tabii ki. Yani piyasada normal yeşil elmalar pahalı. Diğer o köy elması mı deniyor? Diğer sarımsı olan elmalar daha uygun mesela. Onları tercih edebilirsiniz. Orada yoktu. Kısacası arkadaşlar, yani 300 TL'ye mal ettiğimiz bir haftalık beslenmeyi kesinlikle ve kesinlikle biraz daha az yiyen bir kişi gramaj olarak, çünkü yüksek gramajlar 200 lira, 220 lira, 250 liraya denk getirebilir. Kesinlikle getirebilir. Hatta kıyma yemez. İlla kıyma, bazısına kıymayı kırmızı eti sindiremez. Örnek veriyorum, 600 gram tavuk yapar. Bir de yumurta yer. 600 gramı 200, 400, 600 3 öğüne böler. Bir de bir sabah yumurtasını yer. 4 öğünle gayet iyi vücut yapılır. Gayet iyi de adele büyütülür yani. Hiç problem yok. Dediğim gibi 200 liraya da bir haftalık alışveriş mal edilebilir.
Başka değineceğim bir konu arkadaşlar. Şu konuya değineceğim. Videoda dikkatim dağıldı herhalde. Yağ konusunda şimdi 50 gram zeytinyağı diyorum ve üzerine 25 gram fıstık ezmesi diyorum. Öyle hatırlıyorum. Bu fazla yapıyor yani. Gerçekten fazla. Örnek veriyorum. Sabah 5 yumurtanın ikisini sarılı yiyen, üzerine 50 gram zeytinyağı diyorum. 50 gram zeytinyağını kullanan, yiyen ve 25 gram fıstık ezmesi yiyen bir kişi bayağı 80-90 grama kadar yağ almış oluyor. Hatta diğer besinlerle 90-100'e kadar çıkıyor. Bu gerçekten 120-130 kilo bir adamın alması gereken bir yağ. Belki hadi en düşük 100 kilo bir adamın alması gereken bir yağ. O yüzden zeytinyağını 25'e indirip fıstık ezmesini 15'e indirip hesapladığımız zaman kesinlikle bütçe düşüyor. Yani hatta 200, hatta direkt fıstık ezmesini çıkarsak mesela 50 gram zeytinyağı gayet yeterli. Direkt fıstık ezmesini çıktığımız zaman zaten 25 TL oradan eksi oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi yani düşük bütçeli maalesef bu şekilde yapılabiliyor ülkemin şartlarında. Tavuk yani eskiden 2015'te 2016'da da yapıyordum ben bu sporu. Yani 5 yıl önce falan. Tavuk yarım kilosuna böyle 6 liraya, 12 kilosu 12 lira falandı. İşte yumurta da aynı şekilde, kıyma da aynı şekilde. Kıyma mesela yağsız kıyma 65-70 TL şu an. Yağsız kıyma. Maalesef örnek veriyorum somon arkadaşlar. Hani balık yazamadım çünkü çok pahalı. Ramazan'dan önce somon 90 liraydı burada. Carrefour'da mesela. 90 alıyordum. Daha öncesinden 70 aldığımı da hatırlıyorum. Norveç somon. Türk somonları daha uygun zaten de. Neyse 95'te 5 ay İstanbul'da değildim. Pardon 5 ay değil 3 ay. İstanbul'da değildim. İstanbul'a bir geldim. 120 TL oldu. 90 TL'ydi. 120 TL olduğunu gördüm. Bir hafta geçti. Tekrardan somonun bitince tekrar somon almaya gittim ve 140 TL'ydi. Yani siz düşünün. Somon yemeye kalksanız, günde 200 gram yemeye kalksanız 5 gün yapıyor. 5 günde 140 lira. Bu da aylık 140 çarpı 6 yapar yani. Siz düşünün. Çok para. 800 liraya yakın herhalde. Bayağı lükse giriyor balık yemek. Kısacası bu şekilde, fazla konuşmaya gerek yok. Maalesef ülkemiz şartları. Hani kazanca göre bir beslenme yapamıyorsun. Örnek veriyorum hani şu kadar kazanan bir adamın beslemeye yetmiyor parası yani. Yani sayı vermek istemiyorum. Maalesef yani kazandığın parayla istediğin her şeyi yapamıyorsun ülkede. O da artık yapacak bir şey yok. Ülkenin gelişmişlik seviyesine bağlı bir durum. Ekonomisine bağlı bir durum.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Karamsar bir <laughs> bitiş oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Derdimizi artık bir yerlere anlatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Neşemizi arttıralım. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen belirtin. Mesela bu videoyu çok istediniz. Birkaç kişi istedi. Benim de zaten aklımdaydı. Vesile oldu ve çektim. Dediğim gibi bu tarz videolar, farklı videolar çekmemi istiyorsanız lütfen belirtin. Arkadaşlar abone sayımız artıyor. 400 küsür abonemiz oldu. 422 falan civarında ya da 420 o civarda. 500 abone yapalım. Çekilişimizi de yapalım. Geç kalmayalım. Çok uzadı. Geçe kaldı. Bu arada arkadaşlar video girişinde size iyi, iyi pazarlar diye giriş yapmıştım. Videomuz belki bugüne yetişmeyebilir. O yüzden ertesi gün paylaşabiliriz. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.